Bazı sportif hareketler yapıyorsa, soğuktan, aşırı sıcaktan korunuyorsa, belli hastalıklara karşı da dikkatliyse, tedbirli oluyorsa, işte doğal vitaminler, mineraller elde etmeye çalışıyor, hijyenik olmayan yerlerden, şeylerden uzak duruyor misal, Allah'ın izniyle bu insan sağlıklı olur. İnsanın ruhu da böyle. Ruhunun da sıhhatte olması için, ruhun Allah ile azze ve celle irtibatlı olması için azami dikkat gerekir. Kalbine dikkat etmesi gerekir. İşte bu insanın ruhen sıhhatli olabilmesi için haram ve şüpheli şeylerden, kimin nasıl yaptığı, nereden getirdiği belli olmayan şeylerden uzak durması lazım. Mümin şüpheci olur buyuruyor Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani araştırıcıdır. Mümin araştırır.